Selam arkadaşlar ve sevgili Kaygısızlar Kulübü üyeleri. Nasılsınız? Aldım notlarımı geldim. Bu haftaki videoda harika nefes egzersizleri tanıtacağım sizlere. Nefesle uyumlu spor aktivitesi kendimin yaptığı ve ayrıca hobilerden bahsetmek istiyorum. Bunlar hepsi aslında bizi anda tutan, hayatımızın içinde olmazsa olmazlar. Hadi detaylara geçelim. Öncelik nefes. Doktorumuza sorduğumuzda kaygılıyım şu bu bir şey sordu. Ne diyorlar? Nefes egzersizi yap, nefes egzersizi yap. Ya canım arkadaşım yapalım da internete bir bakıyorsun yüz tane, bin tane nefes egzersizi var. Hangisini yapalım? Onu mu yapsam, bunu mu yapsam? üç saniye al, beş saniye tut, on saniye ver. Yok kulağından ver, orandan ver. Zaten ben nasıl yapacağım diye düşünüyorum. Bir de üstüne bunlar geliyor. Sonuç kaygı üstüne kaygı. Hiç merak etmeyin. Ben en basitini anlatacağım size arkadaşlar. Ki yapamıyoruz diyemeyelim, vazgeçmeyelim, bunu hayatımıza katalım. En basitinden başlayacağız. Gak guk öyle böyle değil. En basiti. Bakın bunun ismi, bilinen ismi Sufi nefes egzersizi. Yani Sufi nefesi. Niye bu ismi alıyor? Çünkü asırlardır, nesiller boyunca semazenlerimizin yaptığı nefes egzersizi, nefes metodu olduğundan Sufi nefesi denmiş buna. Onların da amacı ne? Sakinleşmek ve anda kalmak. Bu kadim bilgi, kadim öğretiler bu topraklarda yüzyıllardır yapılıyor. Ama biz şimdi öğreniyoruz. Yeni. Hiç problem değil. Yeter ki hayatımıza sokalım. Bu kadar basit. Şimdi size bununla ilgili detay vereceğim. Sufi nefes egzersiziyle alakalı. Çok basit. İki şey istiyorum. Birincisi, burnumuzdan derin ve yavaş dört saniye nefes alıyoruz. Hiç tutmadan aynı şekilde. Daha da yavaş, bu sefer sekiz saniyede o nefesi veriyoruz. Bitti. Bu kadar. Burundan al, burundan ver. dört saniye al, sekiz saniye ver. dört alamıyor musun? üç al, altı ver. Bu kadar basit. İkinci isteyeceğim şey şu. Nefes alırken Göğsümüzü değil, karnımızı şişirelim. Yani insanların, bilim insanların dediği diyafram nefesi. Ya bu nedir, nasıl, zor mu alınır? Değil arkadaşlar, zor falan değil. Sadece şunu yapmanızı istiyorum. Bu dört saniye burnumuzdan nefes alırken bir çiçek kokladığınızı düşünün. Böyle yaptığınız an zaten bakın karnınız şişiyor. İlk defa yapıyorsanız şöyle de yapabilirsiniz. Bir elinizi göğsünüze, diğer elinizi karnınızın üstüne koyun. Öyle deneyin. Göreceksiniz ki karnınız şişiyor, böyle davul gibi oluyor dört saniyede. Yavaş ve derin dört saniye. Burnumuzdan alınca karnımızın şiştiğini hissedeceksiniz. Verirken de yine karnınızın indiğinizi hissedin. Tamam, göğsünüzde de çok az bir hareketlenme olabilir. Ama burada önemli olan karnımızı şişirmek ve karnımızdan vermek. Karnımız iyice büzülecek. Hani deriz ya, açlıktan midem yapıştı. İşte o derece. Olay bu. Sakın endişelenmeyin. Ben dört saniye alamıyorum. Almayın. üç saniye alın. altı saniye verin. Yani aldığınız nefesten daha uzun süre vermeniz gerekiyor. Peki bu ne işe yarayacak? İster isteyin, ister istemeyin. Fark etmez. Siz daha yavaş aldığınız nefesten daha yavaş ve daha uzun sürede verdiğinizde parasempatik sinir sistemi devreye giriyor. Yani otomatik olarak bedenimiz böyle çalışıyor. Yani bizi sakinleştiren sinir sistemi devreye giriyor. Ona göre hormonlar salgılanıyor. Siz istemeseniz de vücudunuz gevşiyor ve rahatlıyorsunuz. Yani bu kaygıyı, endişeyi, bu yanmayı kontrol altına alıyorsunuz. Anda kalıyorsunuz. Olay bu arkadaşlar. Bu kadar basit. Hemen notlarıma bakayım, atladığım bir şey var mı? Hayır. Hiçbir şey yok. Bunları yaparken de endişelenmeyin. Aldığınız nefesten saniye önemli değil bakın. Aldığınız nefesten daha yavaş ve daha uzun nefes vereceksiniz. Bu kadar. Burundan al, burundan ver. Bu en basiti. Yani sufi nefesi diye bakarsanız başka teknikleri de var. Ben en basitini anlatıyorum ki vazgeçmeyelim, sıkılmayalım, yapamıyorum demeyelim.
Bu kadar. Sizden ricam bunu her gün on dakika yapmanız. Hatta en az on dakika. Ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Sabah kalkıyorum, yataktan daha kalkmadan esniyorum, geriniyorum. Oh mis. Sonra on dakika nefes egzersizimi yapıyorum. Sonra ayağımı atıyorum yataktan dışarı. Bitti, bu bir değil mi? Bir de gece yatmadan gidiyorum işte dişlerimi fırçala bilmem ne, zart zurt, tuvalet muvalet. Yatak odasından giderken hop pıt salona. Oturuyorum salonda. on dakika. Kalkıyorum küt yatağa hemen. Bitti. İşte sabah on, akşam on. Bu kadar. Özellikle ben başka teknikler de kullanıyorum ama özellikle bu en basit olan ve en etkili Sufi nefesini acil durumlarda kullanıyorum. Nasıl mı? Bir yere giderken heyecanlandın mı? Hemen sakinleş. Of, burundan al, burundan ver, burundan al, burundan ver. Bitti. Ve kimse fark etmiyor. Ben bunu bakın bir aile yemeğinde yine böyle bir an dedim, biraz sanki endişeleniyorum gibi oldu. Yemek sofrasındayız. Yemek sofrasında yapıyorum bakın. Kimse fark etmiyor. Neden? Çünkü kimse kimsenin nasıl nefes alıp verdiğine bakmaz arkadaşlar. Siz yolda yürürken diğer insanlar nasıl nefes alıyor? Ağzından mı alıyor? Poposundan mı veriyor? Ne yapıyor? Ne ediyor? Bakıyor musunuz? Hayır. Bunu istediğiniz an, iyi ya da kötü hissettiğinizde de acil vapurda, yolda, arabada, koltukta yatarken her yerde yapabilirsiniz. Hiç kimsenin de farkına varmaz. Rahatlatıcı, gevşetici, sizin o paniğinizi, atağınızı, kaygınızı kontrol altına almaya yarayan harika bir nefes egzersizi. Bu bir. İkincisi, geçen videomda Doçent Doktor Şafak Nakajima'nın kitabından bahsetmiştim. Bakın orada iki teknik kullanıyor hocam. Detayına girmeyeceğim, sadece bahsediyorum. yedi on bir ve dört dört sekiz nefes tekniklerinden bahsediyor. Bununla ilgili teknik detay almak istiyorsanız ve kitabı almadıysanız Instagram'dan bana yazın, birebir konuşalım. Hiç problem değil. Kafa karışmasın diye detaya girmeyeceğim burada. Yeni başlayan arkadaşlarım olabilir çünkü. Onun dışında bu kitabı Endişesiz İlaçsız Doçent Doktor Şafak Nakajima'nın kitabını mutlaka edinin. Çünkü harika bir rehber kitap. Nefes egzersizleri, farkındalık egzersizleri, bizi ana taşıyan egzersizler. Hepsi bu kitapta var. O yüzden gerçekten bu kitabı edinmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Gelelim benim hayatımda çok büyük yeri olan üçüncü nefes egzersizine. Bu ne biliyor musunuz? Bu cep telefonumda taşıdığım bir uygulama. Android cebim var, bende var. Eşimde iOS var, onda da var. Hepsine yükleyebilirsiniz. İsmi Meditopia. Bütün bunların detaylarını, linklerini hepsini açıklayacağım. Hiç merak etmeyin. Videonun açıklama kısmında hepsi olacak. Öyle güzel ki biz hep bir destek, bir yardım ararız ya, bazen arıyoruz, doktora ulaşamıyoruz. Burada bir bayan sizinle konuşa konuşa, her şeyi tek tek anlata anlata yanınızdaymış gibi davranıyor. O kadar güzel ki. İlk ekran açılışı şu. Hani biz, siz bunu alın, ilk bir hafta vazgeçebiliyorsunuz uygulamadan. Böyle iptal hakkınız var. Bunu aldığınızda ekran diyor ki Murat bugün nasılsın? Altında kutucuklar var. Endişeliyim, mutluyum, sevinçliyim, hüzünlüyüm. Ben ilk başta hep endişeli, endişeliye basıyordum. yedi tane böyle şey geliyor. Beşer onar dakikalık böyle nefes çalışmaları basıyorsun. Murat endişeli misin? Bak bu endişen şundan kaynaklanıyor. Aslında böyle bir şey yok. Hadi gel bunu yapalım. Bak şöyle yapalım. Zihnin bak yine gidebilir. Hadi gel şimdi buraya gel. Bilmem. Öyle güzel ki sanki yanınızda biri var. Tam istediğimiz. Detayı da yazacağım. Mutlaka edinin arkadaşlar bunu. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Ondan sonracığıma. Şimdi bu üç nefesten sonra size kendi uyguladığım spordan bahsediyorum. Uzak Doğu'da görmüşsünüzdür filmlerde. Böyle etrafta toplanıyorlar. on kişi, on beş kişi böyle bir hareketler falan yapıyorlar ya böyle. Diyordum lan bu ne? Ama o hareketlerin hepsi nefesle yapılıyor. Telaffuz farklı olabilir. Ben Qigong diyorum. YouTube kanalındaki linkini paylaşacağım. on beş dakika sürüyor. Bedava. Ben her sabah laptopumu açıyorum ya da telefonumu. Seyrede seyrede aynısını yapıyorum. Ve videoda şu da var. Şimdi nefes al. Şimdi nefes ver. Ne hareketleri kaçırıyorsunuz ne nefesi. Hem güne acayip zinde, kaslarınız böyle açılmış başlıyorsunuz. Hem de o nefes çalışması sayesinde acayip dingin ve huzurlu. Bunu mutlaka yapın. Çünkü denemesi bedava ya, bedava. O YouTube linkini de paylaşacağım. Hiç merak etmeyin. Spor aktivitem bu. Ama daha iyi sporlar deneyeceğim. Ee, şu tam kapanma falan geçsin. Bisikletime binmeyi düşünüyorum. Benim için çok büyük bir adım. Şöyle günde yarım saat falan. Çünkü biraz kardiyo ya da hafif koşu tempo bilimsel olarak kanıtlanmış, alacağınız antidepresandan çok daha faydalı. Bu böyle. Spor kısmı da bitti. Nefesler de bitti. Gelelim hobilere. Ne? Nasıl?
Abone olmadınız mı? Sağ altta bir logoyu tıklayın. Abone ol. Evet, bas ona, bas. Hı hı. Tamam. İşte bu kadar. Yapmadıysanız yapın. Yaptıysanız da eşiniz, çocuğunuz, kim, et, kankanız, arkadaş kim varsa şöyle yapıyorsunuz. Ver telefonunu, ver. Abone oldum. Nereye? Önemli değil. Seyretmeseler de olur. Çünkü abone sayımızı yükseltmemiz gerekiyor. Neden mi? Ne kadar yükseltirsek görüntülenmede en üst seviyelere çıkıyoruz. Bu ne demek? Bizi arayan, birbirimizi nasıl bulduk? Böyle ihtiyacı olan insanlar bizi daha çabuk ulaşsın. Lütfen bunu yapın. Ne olur çorbada sizin de tuzunuz olsun. Lütfen çok rica ediyorum bunu. Önemseyin arkadaşlar. Evet, geldik hobiye. Kimle konuşursam konuşayım, hangi hocamla, hangi uzmanla konuşursam konuşayım dedi ki bir hobi edin. Hobi ne yapıyor? Bizi anda tutuyor. Funda Yılmaz Makeup Instagram'ımda da var, YouTube'umda da var. Lütfen Instagram'dan takip edin. Bu bayan e, makyaj üstüne diyeceğim ama sadece değil. O kadar feyz aldığım, o kadar keyifli bir insan ki. Geçen gün bir canlı yayın yaptı Instagram'da. Sağlıklı beslenme üzerine, sürdürülebilir tarım, ilaçsız tarım üstüne. Konuştuk konuştuk, herkes bağ bahçe alamaz ki, ne yaparız ne yaparız. Bir fikir verdi. Hemen yardım etti, paylaşımlar yaptı. Ben ata tohumundan fide yetiştiren insanları buldum. Şimdi saksılarımı yaptım. Domatesim, salatalığım, çileklerimi ektim. Bu bir hobi mi? Evet. İki gün çok tedirgin hissediyordum ama o üç saat o toprakla uğraşırken her şeyi unuttum. Siz de kendinizi mutlu edecek bir hobi mutlaka edinin. Yemek, boyama, ne isterseniz kendinize vakit ayırın. Çünkü bu bir bencillik değil. Bu sizin sağlığınız için, spor için, nefes için, hobi için kendinize vakit ayırın. Siz ne kadar sağlıklı olursanız eşinizle, çocuğunuzla, arkadaşlarınızla olan ilişkiniz de o kadar sağlıklı olacaktır. Bencillik değil, kendinizi sevin, kendinize şefkat gösterin ve kendinize lütfen bir hobi edinin. Sizi her şeyden uzaklaştıracak, sevdiğiniz, sizi anda tutacak bir hobi. Bulamadınız mı? Türkiye'nin en büyük online hobi time nokta com nokta tr sitesine gidin. Instagram'da da var. Hobby Time. Maketlerden boyamalara bütün hobi çeşitleri var. Dilediğinize bakabilirsiniz. Arkadaşlar, lütfen kendinize vakit ayırın. Bu anlattığım her şey var ya, sporu olsun, nefesi olsun, hobisi, hepsi bizi o bilinçli beynimiz, zihnimiz boşta kalınca ne olacak, ne olacak diyor ya, işte bizi hepsi ondan uzak tutup gerçeğe döndüren, anı yaşatan, anda kalmamızı sağlayan egzersizler. O yüzden bunları hayatımıza dahil edelim. Bunlar bizim bir hayat yaşama biçimimiz olsun artık. Bugün yaptın, yarın yapmayacağım değil. Artık bunları hep hayatımızda sürdürelim. Kendi sağlığımız için. Lütfen. Bu hafta kısa tutuyorum. Haftaya yeni videomda, yeni maceralarda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Siz de kendinizi çok sevin. İzmir'den kocaman sevgiler dostlarım benim. Oh!